Merhaba arkadaşlar. Haftaya Mars ve Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki kavuşumuyla başladık. Saat sıfır dokuz elli birde bu açı gerçekleşmiş oluyor. Özellikle zihinsel aktivitenin, konuşmayı veya stratejik kararların keskinleştiği bir enerji işaret etmekte bu kavuşum. Aynı zamanda derin analiz ve psikolojik içgörü de bizlere verecektir. Konuşmalarımız net, keskin ve sezgisel olacaktır. Ancak dürüstlük sınavına da girebiliriz bu süreçte. Bir gerçeği öğrenmek, gizli bir bilgiye ulaşmak, içsel yüzleşme gibi temalarda açığa çıkacaktır. Bu süreçte duygusal savunmaların yıkılması, bastırılmış öfkelerin de açığa çıkması mümkün görünüyor. Tabii ki Merkür'ün zihinsel eylemi, Mars'ın da aktif olması, bu alanda birleşme olunca da karar almak, konuşmak, yazmak, strateji kurmak güçlü bir dönem olacak diyebiliriz. Ancak Merkür Akrep'te olduğu için düşünceler daha derin, keskin ve bazen de takıntılı olabilir. Kavgacı değil, bilinçli bir şekilde yönlendirilen enerji çok verimli sonuçlar bizlere yansıtabilir. Bu dönemde eski meseleleri konuşmak, gizli kalmış konuları gündeme getirmek, stratejik kararlar almak için uygun bir zaman olabilir. İletişimde de doğrudan ve etkili bir dille sahip olmak tabii ki mümkün olacak. Özellikle fikirlerinizi güçlü sunabilir ya da planınızı netleştirebilirsiniz. Merkür ve Mars Akrep'te olduğundan bu dönemde kişisel güçlenme, derin sezgiler ve dönüşümün doruk noktasını yaşayabiliriz. Zihinsel olarak çok güçlü hissedebileceğimiz bir süreç fikirlerimizi savunma ve sezgisel analizlerle olağanüstü bir netlik getirebilir. Ancak aynı zamanda duygusal olarak kontrol etme isteği artabilir. Bırakmayı, teslimiyeti de öğrenmek, şifalandırmayı da, şifalanmayı da beraberinde getirecektir. Eğer bir şey gizli kaldıysa bu hafta her şey gün yüzüne çıkacak. Merkür Akrep'te katiyen sıradan düşünmez. Zihin derinleşecektir, sezgisi keskinleşecektir, gizli olanı da açığa çıkartacaktır. Bu dönemde yüzeyde kalan hiçbir şey de bizleri tatmin etmeyecektir. Konuşmaların, kararların, düşüncelerin hep bir öz arayışı da olacaktır. Ancak öfke, saldırganlık veya aşırı doğurganlık riski de bu süreçte olabilir. Mars burada kendi yönettiği burçta olduğu için en güçlü konumda olacak. Bu dönem irade, tutku, sezgi, dayanıklılık artacaktır. Her konuda ya tam bir bağımlılık ya da net bir kopuş gündeme gelecektir diyorum. Güzelliklerle gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.